Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, tekrardan merhaba. Ee, Redstone Rap e, derslerinin ikinci bölümünü çekiyorum. Şuradan girelim. Ee, bu derste clock'ları anlatacağım. Ama önceden e, birinci derste değinmeyi unuttuğum birkaç tane şey var. Onları fark ettim. Onları göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, e, ben demiştim ki birinci bölümde e, bir e, şey, tamam bir dakika. Redstone bir bloktan enerji geçiremez de-, demiştim hatırlarsanız. Ama yani, yani el, el, e, enerjiyi geçiremez ama yani, e, buradaki bir, bir piston veya e, buna benzer e, şeyleri çalıştır, çalıştırabilir. Dispenser. Redstone lamp çalıştırabilir mi? Evet, yani buraya normal, yani şöyle oldu, buraya redstone e, enerjisi gönderemez ama bir tane böyle nasıl diyeyim, ya anladınız siz, böyle pi-, piston, redstone lamp veya dispenser gibi bir şey koyduğunuzda bu çalışır. Hatta şunu dispenser'ın çalıştığında şöyle gördüğünüz gibi dispenser çalışır. Hani, e, var, birinci konuda bunu söyle, e, birinci derste bunu söylemeyi unutmuşum. Başka neyi söylemeyi un-, unuttuğum vardı? E, galiba başka yoktu arkadaşlar. Evet, e, bu devrede, e, bu de, e, clockları ben şeyden gördüm. Minecraft e, mühendisleri, yeni adı oyun mühendisleri oldu. E, a-, altta da channel'ların linkini veririm. Alıntı yapmak gibi olmasın yani. İsimlerini veriyorum. Alıntı değil, değildir bu. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar clock, e, clock nedir? Hmm. Arkadaşlar k-, e, clock belli bir sürede yani bir redstone devresini harekete geçiren devreye denir Minecraft'ta. Peki bu clocklar is-, işimize nasıl yarar? Mesela hemen bir şey göstereyim. Ee, iki dakika. Hemen hatta şuradan bağlayayım mesela. Şimdi şuradan, e, ah. Mesela biz bir tane parkur yapacağız. Ama bu parkuru nasıl yapacağız? Hemen şuradan devreye çekelim bir. Böyle zıplamalı falan bir şey yapacağız. Ve onun içinde hemen şöyle hop. Mesela arkadaşlar düşünün. Tek şuralar var geçecek. Bir dakika. Bir dakika. Tamam.
Hop, evet. Arkadaşlar bak bu olmadı. Bir dakika, olmadı bu. Hop, hadi. Ha. Nasıl yapacağız? Şuraları da kapatacağız. İki dakika arkadaşlar, hemen şunu yapıp göstereyim sizlere. Şimdi şunu da burada. Okey. Şimdi arkadaşlar mesela biz bir parkur, siz bir parkur yapacaksınız. Şöyle şuralarda kıralım, inandırıcı olsun. Hop. Ama bunun da yani böyle bir yer yapacaksınız parkurda. Ama yani böyle bir yer yapacaksınız. Tabi böyle olmaz da yani. Geçilmez de böyle. Delay'ler, e, repeater'larla falan böyle bir e, şey yapacaksınız. Bunu da böyle sürekli ileri çıkıp inmesini istiyorsunuz. Bunu Ma- Minecraft clockları sayesinde sağlayabilirsiniz. Örnek veriyorum yani daha çok şey işe yararlar. Yani e, anladınız siz ne olsa ne olduğunu clockların. Şimdi arkadaşlar şunları kıralım be. Evet. Hop. Evet, şunları. Evet arkadaşlar, şimdi şuralarda kapatalım da bir olmazsa. Hop. Hadi. Şuradan. Ha arkadaşlar normal texture pack'te oynuyorum. Ee, eğer başka texture pack'lerde oynadığımda videoda sorun oluyor. Kusura bakmayın. Neyse hemen bunlar e, yapımını göstereyim. Şimdi arkadaşlar ilk önce yapım, yapımını göstermeden önce e, bu redstone torchların hepsi sıfır nokta bir saniye geciktirme yapıyor. E, redstone dev e, enerjisini. Bunların hepsi sıfır nokta bir, sıfır nokta bir, sıfır nokta bir saniye diye geciktiriyor. Yani bu sıfır nokta beş saniye gecikmiş oluyor. Yani yarım saniye gecikmiş çeşit, e, şekilde yanıyor bu devre. Ben bunu iki kat yapsaydım bir saniye boyunca, yani bir saniye bu devre sönük kalacaktı, bir saniye aç-, açık kalacaktı. Arkadaşlar e, bunda yine kaç tane torç var? bir, iki, üç, dört, beş tane torç var. Yine beş saniye gecikmeli var. Mesela bunda ayarlayabilirsiniz gecikmesini. Şimdi bir, iki, üç gecikme, üç hatta dört, evet dört ta-, yani sıfır nokta dört saniye gecikme var. Yok, sıfır nokta, yani gecikme var. Şimdi ne kadar gecikme olduğunu tahmin edemiyorum da bunda. Mesela bunları artırırsanız, örnek gösteriyorum. Gecikme gördüğünüz gibi yani artar, gecikme süreleri artar. Arkadaşlar, e, ondan sonra bu yani onlara değiniriz. E, aslında k-, e, clock'un yani bu saatlerin, e, asıl mantığı belli bir kaynağın, e, yani belli bir kaynaktan gelen enerjinin, e, belli bir gecikme süresinden sonra tekrar o kaynağa dönmesidir. Ha, şöyle örnek göstereyim hatta size.
Mes yani e, şöyle. Ama nasıl dönmesidir? Onu söndürecek şekilde dönmesidir. Yani böyle söndürecek şekilde dönmesidir. Şöyle mesela arkadaşlar. Böyle yaptığınızda gördüğünüz gibi çok hızlı bir clock oldu ama redstone torch'umuz yandı. Çünkü ne oldu? Şimdi bu e, redstone torch buraya enerji verdi ve tekrar kendini söndürdü. Bu işlem çok hızlı bir şekilde olduğu için ben bu clock tam olarak görevini yapamadı. Ama biz bunu örnek olarak böyle üç şey gecikmeli versek, gördüğünüz gibi bu da bir clock oldu şimdi. Çünkü niye arkadaşlar? Bunun kendi enerjisi belli bir gecikme süresiyle tekrar kendine döndü. Hatta şuna da gerek yok. Böyle yaptığınızda arkadaşlar şimdi mesela bu kaç saniye ka, kaç saniye gecikmiş? sıfır nokta dört, yani bir sıfır nokta beş saniyelik falan gecikme var bunda arkadaşlar. Peki bu nasıl oluyor? Ben bu clocklar nasıl oluyor? Şimdi bir e, enerji belli bir kaynaktan çıktı, yani redstone torch'tan çıktı. Geldi ve tekrar kendini söndürdü arkadaşlar. Bu durumda yani mantıken kendini söndürdüğünde yani e, geri bunun açılması lazım yani mantıken, yani anlatabilirsem eğer. Yani hatta şöyle de oluyor. Ben şöyle yapayım, kafanız karışmasın. Mesela böyle olduğunda bu kendi kendini söndürüyor. Ve kendi kendini söndürdüğünde tekrar yani aynı işlem tekrarlaşıyor, tekrar e, oluyor. Böyle olunca da yani e, belli bir e, gecikme süresinde redstone'lar böyle yenileniyor arkadaşlar. Yani bunlar da e, yani, e, clock'lar aslında o mantıkta yani e, birçok clock, clock çeşidi yapabilirsiniz. Mesela şöyle bir clock yapabilirsiniz. Örnek yine aynı şekilde e, kaynak kendini söndürdü. Yani ondan sonra geri kendini çalıştırdı, söndürdü, çalıştırdı kendi kendine. Böyle şeyler e, yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok da basit gördüğünüz gibi. E, yani clock yapmak çok zor değil yani kafanızdan da clock yapabilirsiniz. Yani sorun etmeyin clockları. Yani mantığını da umarım anlamışsınızdır. Anlattığımı umuyorum. Evet arkadaşlar, şimdi birkaç tane clock örneği bunlar. Şimdi bu beş saniyelik gecikmeli e, clock. Hemen yapılışına geçelim. Bir dakika. Arkadaşlar yapılışı, hatta şuradan biraz geriden yapalım. Şimdi buradan böyle bir devre bağlayalım. Şöyle. Tekrar böyle. Evet. Şimdi bunu da olmadı. Niye olmadı? Neresini yanlış yaptım? Ha. Burada böyle olacak.
Buradan da böyle bağladığınızda gördüğünüz gibi saatimiz oldu. Ya peki bunun mantığı ne? Şu, e, ilk başta bu kaynak var gördüğünüz gibi. Bu bunu söndürüyor. Ondan sonra bu bunu sön, e, bu yani bunu söndürüyor. Bu bunu, bu bunu, bu bunu diye diye bu iş belli bir e, gecikme süresinde tekrarlanıyor. Yani bunlar kendi kendinin belli bir gecikme süresi tekrarlanıyor. Ve böylece belli bir e, aralıklarla redstone yanıp sönüyor. Yani hatta bunlar da aynı mantıkta yani. E, ama yine de göstereceğim yapılışını. Bu da arkadaşlar şöyle. Ee, evet, böyle yaptınız ve evet. Şimdi evet arkadaşlar, bunu böyle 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 bağlıyorsunuz. Buradan şöyle ve buradan böyle. Aslında bu da bu da bunun bir çeşidi yani hemen hemen aynı diyebilirim. Şimdi bunun mantığını mesela ilk şuraya yapalım. Bu bunu söndürüyor, bu bunu söndürüyor işte. Bu redstone torch, şöyle, şöyle göstereyim. Bu redstone torch buradan dolayı şuraya enerji gönderiyor. Bu enerji de şuradaki redstone torch'u söndürüyor. Ee, tamam. Evet. Ondan sonra buradaki redstone torch sönünce buradaki yanıyor. Ondan sonra buradaki yanınca şur-, şuradaki sönüyor falan. Bu iş tekrarlaşıyor, tekrarlanıyor böyle böyle. Ee, ve yine, yine bu. Aslında bunun, ha, evet. Gö-, benim en çok tercih ettiğim clocklardan biri bu. Çünkü delay'ini ayarlayabiliyorsunuz buradan. Gördüğünüz gibi. O çok gecikmeli de olabilir. Yani gördüğünüz gibi delay'ini ara-, ayarlayabiliyorsunuz. Onun için en çok sevdiğim benim bu. Ama tabi yani bunların delay'ini ayarlayamıyorsunuz. Yani gecikme sürelerini ayarlayamıyorsunuz arkadaşlar. Onun için bunları ben çok kullanmıyorum. Genelde bu, yani bu X işaretli olanı kullanıyorum. Hemen yapılışına geçelim. Şimdi arkadaşlar böyle bir X yapıyoruz. Buraya ikisi ters yöne bakacak şekilde bir böyle bir tane redstone repeater koyuyoruz. Bunun birinin e, gecikme süresini bir, e, sıfır nokta bir saniye art-, arttırıyoruz. E, buraya bir tane redstone, buraya da bir tane redstone torch koyduğumuzda gördüğünüz gibi çal-, e, oldu. Ama bazı devreler, e, oyundan çık-, çıkıp girdiğinizde duruyor. Yani özellikle bunun gibi devreler, e, yani şu an dur-, durmak da tabi durduğunda, yani, e, bazen olabiliyor, durduğunda buraya buton koyup tekrar çalıştırmanız gerekiyor devreyi. Ondan sonra tekrar düzelir. Hatta çoğunda öyle olabiliyor. Ee, özellikle Minecraft'ınız laglıysa, e, oyundan çıkıp girdiğinizde bu redstone'lar duruyor geciktirmeyi. Onları tekrardan başlatmanız gerekiyor. Yani o da sorun değil. Çok zor bir şey değil zaten. Evet. Ondan sonra, e, diğer ise E, rail'lerle yapılan clock. Aslında ben bunu çok tercih etmem çünkü rail yani yani niye tercih etmem bilmiyorum ama yani tercih etmem. Ben, benim çok sevdiğim bir şey değil. Yani, ama yine de göstereceğim size. Şöyle. Ee, bir önceki bölümde bahsetmiştim bundan. Ee, yani demiş normal normal pressure plate'in e, rail rail'lik hali, yani e, rail'lerde olan hali. Normal pressure plate'in. Bir tane de şu vagonu alalım. Şuradan çıkartalım. Çıkartalım vagonu da. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu çalıştı. Ama siz diyorsunuz ki bu benim için çok yavaş. Bunu ya da çok hızlı. Ee, çok hızlıysa bu devreyi böyle uzatırsınız. Daha biraz geniş alan yaparsınız. Bu daha az vagon buraya geldiği için daha az redstone torch yanar. Veya bu çok yavaş diyorsunuz benim için. Ya öyle bir şey demezsiniz. Gayet hızlı da. Yani diyelim ki çok yavaş dediniz. Buralarda e, power rail koyun. Ve bunu çalıştırdığınızda yani şu an belli o, e, gerçi bu da çok tercih etmiyorum çünkü o kadar sık bunun üzerinden geçiyor ki redstone yani e, hep yani çoğu zaman bunu yanıyor olarak algılıyor, yani elektrik geliyor olarak algılıyor vagon burada olmamasına rağmen. Yani, e, arkadaşlar onun için çok bu kadar hızlı şey tavsiye etmiyorum yani değil, e, böyle şeylerde. Neyse, bunu da kıralım. Bak, niye kırdım ki aslında? Neyse arkadaşlar. Şimdi başka bir clock sistemi ve bu clock sistemiyle e, tuzak tuzakla yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani onun için çok sevdiğim bir clock. Bir dakika. Şunu çalıştıralım şimdi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi buraya bir tane e, yani herhangi bir şey attı, yani cobblestone olabilir, her, başka bir şey de olabilir. Şimdi bu buraya cobblestone attı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben bunu aldığımda tekrar attı. Aldığımda tekrar attı. Aldığımda yine tekrar atacak. Niye? Çünkü buradaki pressure plate bunu, yani buradaki redstone torch'u söndürecek ve buradaki redstone torch da bu buraya bağlı. Buraya. Şimdi arkadaşlar bu ben bunu aldığımda bu tekrar yanıyor, yani otomatik olarak bu redstone torch yanıyor ve bu tekrar atıyor. Peki bunu nasıl bir clock olarak kullanırsınız? Bildiğiniz gibi e, yani böyle bir şey, yani böyle bir şey e, beş dakika boyunca, yani anladınız siz, böyle aklınızda böyle cobblestone veya herhangi bir şey beş dakika boyunca kaybolmadan kalabiliyor. Yani beş dakika sonra bu kendi kendine kaybolur ve bir tane daha atar. Devre tekrardan çalışır. Yani anlamışsınızdır siz. Yani hatta şöyle göstereyim. Tabi beş dakika beklemeyeceğim. Alıp göstereceğim.
Şöyle bir tane yine bir tane devre, devre yaptınız. Böyle aldığında açıldı gördüğünüz gibi. Yani beş dakika geçti, bu yok oldu. Açıldı, geri kapandı. Yani böyle, böyle de çok yani beş dakika süresinde açılan clocklar da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, evet, bir video, video kaç dakika olmuş diye bakacağım izninizle. Evet arkadaşlar, anlatacak bir konu olmadığını fark ettim daha fazla. Yani clock, clocklar da bu kadardı. Ee, e, evet arkadaşlar, bir düşündüğüm başka bir şey var mı diye, diye tekrardan anlatacağım. Ha, evet, e, üçüncü bölümde yani Redstone derslerinin üçüncü bölümünde artık sistem yapmaya başlayacağız. Artık yani bu redstone şeylerini bırakıp da sistem yapmaya başlayacağız arkadaşlar. Zaten bugün bu üçün, e, kaçıncı video oldu? İkinci ders oldu bugün. Evet, neyse. Ee, video yeterince uzadı arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, bugünlük de bizden bu kadar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.